Video başladı mı? Evet. Selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Stumble Guys oynayacağız. En son bize bir tane karakter çıkmıştı. O karakteri seçelim mi? Bu muydu? Bizim değilmiş. Yok, bu da bizim. Başka karakterler de var. Bu kalsın. Şimdi rengimiz. Wow. Bu rengimiz güzel o zaman. Ee. Ha tamam. Bunu seçeyim o zaman ben. He. Animasyonlar sadece bu var. Adımlar sadece bu var. Tamam, biz olduğumuz gibi kaldık. Bir şey değiştirmedik. Ücretsiz ödül için reklam izleyeceğim. Ama ben izlemeyeceğim. Stumble Guys aynı Brawl Stars gibiymiş. Şimdi maça başlayacağız. Ben videoyu durdurayım. Bu harita seçildi arkadaşlar. Bu harita çok zor gerçekten. Ah. Kastı ya. Sıkıştık. Sıkıştık mı biz? Oyun mu kastı az önce? Ha, oyun kasıyor belli zaten. Abo. La. Gitsene. Oğlum bu nedir ya? Hayır. Lan ne yapıyorsun? Oraya gitme. Oğlum kasma. Oh. Vay. Şimdi bize tokatı yapıştırdı. Gidemiyoruz. Lan nasıl elendik? Nasıl ya? Nasıl? Nasıl ya? Neyse elendik biz. Ne? Ha, ayrıla basmamışım ya. Devam ediyoruz maça.
Dur tutayım. Arkadaşlar yine bu harita çıktı. Bu haritayı hiç sevmiyorum. Hadi hadi. La kasma. Zıpla zıpla zıpla. İnsanların çoğu nereden geçerse oradan geçiyormuş. Bunu biz yapıyormuşuz şu dönen şeyi. En zor kısmı. Lan! Bana ne çarptı ya? Öyle oldu. Aa. Oğlum ittirmeyin beni. Yes be. Şimdi burası da zor. Hadi geçtim be. Hayır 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 hayır. Oh. Hayır. Ne oluyor? Ne oluyor? Ya Allah belanı vermesin ya. Üf. Kaybettik ya. Neyse pa Brawl Pass'ta ne var? Elmas verdi bize. altmış beş elmasım var. Mağazadan bir şey alabiliyor muyum? elli beşlik bir tane oyuncu alabiliyorum. elli beş elmaslık sıradan. Ama teklifler. Burada da elli beşten bir tane alabiliyorum. Neyse hadi oynayalım. Arkadaşlar harita çıktı, size göstermeyi unuttum. Nasıl düştüm? Zıpladım ama. Ya anam. Allah bismillah. Ne zormuş ya. Eyvah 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 eyvah. Geçtim. Ya nasıl geçeyim ben oradan? Delik vardı. Hayır.
Yanmayacağım. Anam anam. Yetişebilirim. Yes. Sonunda. Bu çamurlara düşersem yanacak mı? Hadi. Açıl susam açıl. Oh. Hadi ya, bin kişi var burada. Neyse bunu seyredelim. Aferin kardeşim, bitirdim, bravo. Burada zaten yanamıyorsun. Oh be. Sonunda. Mesela kaç kişi kaldı? on altı. Şimdi hangi oyun seçildi? Bu seçildi. Şöyle kenardan kenardan gideceğim. Aşağıya düştüm. Bu aşağısı çok zor, dar ya. Geldim. Ya. Hadi zıplasana. Aa, kenarlardan geçerim. Al. Ya. Kaybetmek istemiyorum. Ya. Oradan bekleyecekmişiz. Hayır. Bu kendi kendine vurdu bana. Ya nasıl eğlendim ya? Of. Eğlendim şimdi. Bu harita seçildi.
En zor kısmı burası mıydı? Yok, burası da zor. Aa! Ya bu trambolin ne ben bir türlü başaramıyordum. Başardım. Diğerlerini bekletmeyeceğim. Tur sona erdi. Şimdi kaç kişi kaldı? on altı. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Şimdi marketten bir şey alıp veda edeceğim. Ya da almayacağım. Görüşürüz.